Samsun'da pasta büyürse. Samsun Sağlık Turizmi Derneği'nin dün düzenlediği basın toplantısında Başkan Profesör Doktor Fatih Özkan'ın bu şehrin geleceğine ilişkin tespitlerine katılmamak mümkün değildi. Sağlık turizminin geliştirilmesi için toplumun her kesiminden gelecek sahiplenmeyle ortaya çıkacak sinerji, Samsun'da yeni iş kapılarının açılması demekti. Bu da işti, aştı. Samsun'da deniz turizmi için uygun iklim maalesef sınırlıdır. Yayla turizmi için tesisler şimdilik yeterli değildir. Akdağ'daki kış turizmi için yeni yatırımlar gerekir. Tarih turizmi, Bandırma Vapuru, Tütün İskelesi, Panorama, Samsun ve Gazi Müzesi başta olmak üzere diğerleriyle her geçen gün büyük ilgi topluyor. Ama yerli ve yabancı turisti Samsun'a çekecek yeni atraksiyonlara ihtiyaç vardır. Avrupa'nın çeşitli büyük şehirlerindeki müzelere, uydurulmuş olaylara milyonlarca turist ziyareti sağlanırken bizim gerçekten yaşanmış bir büyük öykümüz var. Anlatamadık, eksik kaldık. Ne demiştik? Sağlık turizmi Samsun'da geçmişte sağlık turizmi konusunu gündeme getiren Doktor Köksal Holoğlu ve arkadaşlarıydı. Hatta Samsun Valiliği tanıtım yayınlarında tarım, turizm, spor, eğitim ve sağlık kenti mottosu kullanıyordu. Doğru hedefler seçilmişti. Samsun Vali Hasan Basri Güzeloğlu döneminde organik tarımda Türkiye'nin ilk üçünde yer alan bir şehirdi. Çarşamba, Bafra, Terme ve Vezirköprü ovalarını anlatmama gerek var mı? Spor kenti olarak hem Suat Kılıç hem de Akif Çağatay Kılıç döneminde Samsun'a sportif tesisler bakımından önemli yatırımlar yapılmıştı. Samsun Üniversiteleri, kamu ve özel eğitim kurumları ile bölgenin bir numarasıydı. Sağlık kentindeki hedef altyapı zenginliğiyle on iki ay boyunca yabancı turisti Samsun'a getirebilmekti. Samsun Devlet Üniversitesi ve özel sektör yatırımlarıyla bölgenin adeta sağlık başkentiydi. Şifalı kaplıcalarımız vardı. Hem de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tedavi olduğu. Uzatmayalım. Sağlık turizmi iddiasından hiç vazgeçmeyen ve bunu ülke geneline taşıyarak Türkiye Sağlık Turizmi Konseyi Başkanlığı'na seçilen Doktor Köksal Holoğlu geçenlerde bir açıklama yapmıştı. Türkiye'nin sağlık turizminde yıllık hedefinin elli milyar dolar olduğunu söylemişti. İnanılır gibi değildi ama o T V programında tek tek anlattı. Türkiye'nin hem yetişmiş insan potansiyeli hem sağlık teknolojilerindeki altyapısı hem otelcilik deneyimi hem de uygun fiyatı farkı bakımından avantajı çoktu. Avrupa ülkeleri ve A B D bir yana dünyanın en ücra ülkelerinden insanlar Türkiye'ye gelerek şifa buluyor ve döviz bırakıyordu. Yani Holoğlu'nun geçmiş yıllarda ifade ettiği, şimdilerde ise daha da çok seslendirdiği sağlık turizmi konusu artık ete kemiğe bürünmüş, hayal olmaktan çıkmıştır. Kamuoyunda sağlık turizmi kavramı önem kazanmıştır. Dün Samsun Sağlık Turizmi Derneği Başkanı Profesör Doktor Fatih Özkan da benzer şeyleri ifade edince Samsun'un bu pastadan alacağı payı düşünerek umutlandım. Çünkü sağlık turizminin geliştirilmesi Samsun'da ayakkabı boyacısından simitçisine, fırıncısından kafeteryacısına, berberinden kuaförüne, lokantacısından otelcisine, bakkalından sebzecisine, taksicisinden dolmuşçusuna, terzisinden tuhafiyecisine kadar herkesin kazanması demekti. Uzun lafın kısası mesele bu şehirde pastayı büyütmekti.